Ay gençler, ne zaman gelsem oturuyorsunuz. Hadi kalkın silkelenin biraz.
Uf, sana da merhaba Derya. Nasılsın?
Ay bırak şimdi merhabayı, nasılsını. Sizinle beraber çok önemli bir organizasyon yapacağız.
Ne organizasyonu be?
Ya hepimizin içine öküz oturdu. Kalkmak da bilmiyor. Yani tamam çok acı çektik, çok acımız var ama biraz da olsa geride bırakmamız lazım. Azıcık da olsa yüzümüz gülümsesin, değil mi? Fena mı olur yani? Küsleri barıştıracağız. İtiraz istemiyorum.
Nasıl olacakmış bu iş?
Senin aklında bir şey var da.
Var tabii. Siz mutfakta nasılsınız?
Soruya bak şimdi. Kızım ben çok iyi aşçıyımdır. Sen doğru kişiyle konuşuyorsun.
Ay bu da kendine havalı. E tamam o zaman. Göreceğiz marifetlerinizi.
Ben ne yapacağım?
Bulacağım ben sana bir şey.
Bak. Ben sana ne dedim? Parmaklarını yiyeceksin demedim mi?
Aa dokunma be pis.
Ne var be? Ben yaptım. Kendi yaptığım mezeden tadamayacak mıyım?
Tadamazsın. Dur acele etme. Hep beraber.
Allah Allah ya.
Hadi şimdi ne yapıyoruz? Vay be, neler yapmış.
Ben, e oğlum elleme be. Herkes gelsin öyle yiyelim.
Hem beceriksizsin hem tıkılıyorsun ya.
Ya savcı bey lütfen.
Vay. Buranın içki ruhsatı var mıydı be?
Gel gel.
Yok ama mafya tanıdıklarımız var sağ olsun arkamızdalar.
Biz bıraktık o işleri.
Ay bu da beni müstakbel kayınpederi zannediyor. Atıp tutma oğlum bırakmışmış ne uydurukçu ya.
Allah Allah, vallahi billahi kaç kere söyleyeceğim ya. Yemin ederim lan.
Derya.
Kübra hoş geldin gel. Gel baksana sofraya.
Hayırdır?
Hayır hayır. Ne zamandır toplanmıyoruz beraber. Böyle hep beraber bir yemek yiyelim dedik. İyi gelir diye.
Deryacığım bana özel müşteri dedin ya, pastalar dedin. Bana meyve aldırttın falan pastalar için.
İyi yaptın. Yemekten sonra yiyeceğiz meyveleri. Son rötuşları yaptım. Sen öyle gel istedim. Hep sen hazırlıyorsun bize yemek. Bir gün de bizim elimizden ye. Hep beraber bak ne kadar konuşturdun, açıklattırdın ya. Deştin de deştin. Alt tarafı bir yemek yiyeceğiz. Allah aşkına otur Kübra gel.
Tamam, size afiyet olsun. Ben çünkü Elif'i Neriman ablaya bıraktım. Benim eve gitmem lazım.
Aa, Kübra.
Ya Kübra otursana işte, bak o kadar uğraştık ya.
Kübra.
Boş ver.
Kübra. Lütfen otur.
Şunları bırakayım.
Gel gel bak Selim neler yaptı.
Haydi buyurun.
Sen mi yaptın bunları?
Tabii ki ben yaptım. <laughs> Sen ye, sen ye bana.
Ya bu akşam burada neden toplandık diyeceksiniz. Kaçma, kovalama, tehlike, ölüm olmadan birbirimizin yüzüne bakmayı unuttuk da ondan. kırk yılda bir bizim de sakin bir anımız olsun istedim. Biraz da olsa yaşadığımız tüm acıları geride bırakmak, nefes almak için böyle bir gece düzenlemek istedim. Hem Sibel de burada olsaydı çok mutlu olurdu ki bizi görüyordur. Ardımızda kalanlara.
Hadi.
Ya ben kadehimi birlikte yaşlanma umudumuza kaldırmak istiyorum ya.
İşte buna içilir be.
Hadi. Hadi bakalım.
Ee, bu arada bir ömür beraber yaşlanacağımız yeni bir arkadaş katılacak aramıza. Selim'in zevcesi. İnşallah en yakın zamanda gelinimiz de aramızda olur.
Hadi. <laughs> Hayırdır Selim?
Derya bana kız istedi de onu söylüyor.
Ha, Derya'nın kendisi mi istedi?
İşte beraber gittik, beraber istedik.
Ama bir şey söyleyeceğim. Söylemezsem içimde kalacak. Kız senden uzun Selim. Söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama. <laughs> Yani bak bak bitmiyor. Neyse. Kız hem yere bakan yürek yakan ayrıca.
Selim ne varsa uzunlarda var. Boş ver, ben sana söyleyeyim.
Ayrıca ben dişli kadınlardan hoşlanırım. Onu da bir söyleyeyim de.
Selim.
Kübra, dolmayı alabilir miyim?
Allah aşkına ellerimle sardım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.